Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Beren'le beraber Cosby sürpriz yumurta açacağız. İki tane kocaman sürpriz yumurtamız var. Ve bunlar Cosby'nin.
Evet.
Birini biz sarı oyun hamuruyla kapladık. Diğerini pembeyle kapladık. Bakalım içinden neler çıkacak. Heyecanlı mısın Beren?
Çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım, sen hangisinden başlamak istersin?
Hmm, pembe.
Pembeden mi başlamak istiyorsun?
Ya da sarı sarı.
Sarıdan mı?
Evet.
Tamam, sen bilirsin anneciğim.
Uy, çok zor oldu. Hı, açıyorum. Arkadaşlar çok güzel bir şey çıkıyor.
İstersen tamamen önce oyun hamurunu çıkar anneciğim. Ondan sonra içinden çıkana bakabiliriz zaten.
Şunu şöyle koyalım.
Evet.
Hoppa. Şunu alalım. Hı, aldı. Şimdi diğerini açalım mı?
Önce onu aç, içindekini görelim.
Tamam. Şunu şuraya kaldıralım. Bakın nereden açılıyor. Açıyoruz arkadaşlar, bakın böyle. Şöyle minik minik açıldı. Evet.
Aşağıya doğru böyle bir şey yok mu anneciğim?
Var herhalde.
Açmak için şeridi falan.
Var.
Var mı?
Bakın hemen açılıyor.
Ha, bütün olarak çıkıyor.
Hop, çıktı.
Evet.
Bunu da oraya koyalım. Şimdi böyle bir şey çıktı ama bu bir tane hayvan var.
İçinde ne var onun? İnek var sanki. Getir bakalım.
İnek gibi bir şey ya.
Çıkar bakalım kutusundan.
Çıktı, çıktı. İçinden şeker bile çıktı arkadaşlar. Yumuşacık.
Nedir bu?
Ee, inek herhalde. Ay, şurada şehir var.
Bunun boynuzları da var.
O zaman keçi.
Keçi değil, bence inek galiba bu. Ben de ne olduğunu çok anlayamadım. Hani saçı var, boynuzu var. İnek olabilir.
Ben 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 şey benzetmiştim, domuz. <laughs> Anne ama bu bu inek bak şeylerden anladım.
Çok da güzel bir kuyruğu var anneciğim.
Şuralardan.
Öyle mi?
Evet bak. Siyah yapmamışlar.
Bir de içinden bir tane de Cosby'nin şekeri çıktı.
Şey, bir tane de scooter çıktı arkadaşlar. Bu bu roket, bu da prenses.
Evet. Neymiş bunlar? Şöyle bir bakalım.
Bu.
Evet, Roket ve Prenses var. Bir de Cosby'nin yan tarafta yine etiketi var.
Ben şunu temizliyordum da.
Diğer yumurtamıza bakalım. İçinden ne çıkacak?
Acaba çok heyecanlıyım, bunu açmak için.
Evet, nerede başlasam? Bu sefer de enişte.
Pembenin İngilizcesi neydi Beren?
Pink.
Pink.
Sarı, sarının İngilizcesi de yellow.
Yellow muydu? Aferin benim kızıma.
Aa, pembe pembe.
Evet.
Çok güzel. Bunu da buraya koyalım. Şimdi cırtını bulalım. Bulduk. Hemen açıldı. İnes getir çıktı. Şimdiden böyle görebildim. Hoppala. Bir tane böyle bir şey çıktı.
Değişik bir emoji yüzü var. Öpücük kalp atan. Değil mi Beren?
Evet.
Altındaki yeri, ayağı çok hem yumuşak hem de çok parlak.
Prenses.
Farklı güzel bir şeymiş.
Anne herhalde böyle yapınca zıplıyor. Yok.
Evet Beren çok değişikmiş bu. Böyle de oturabiliyor bak. Öpücük atıyor, göz kırpıyor. Zıplamıyordur da bence annem o.
Şuraya şöyle koyalım bunu.
Evet ben bunu da çok beğendim. Değişik bir şey.
Buradan, buradan bir daha skater çıktı. Maymun ve peri. Bir tane.
Maymun mu var orada da?
Bir de şeker çıktı.
Hmm.
Cosby.
Yani maymun dediğimiz Cosby, değil mi?
Evet.
Tamamdır.
Bye bye. Sizi seviyorum. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bye bye.
Hepinize bay bay arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.